Canlarım selam. Y K S iki bin yirmi beş tayfa sıfırdan yetmiş beş günde T Y T matematik kampımızın geldik üçüncü gün birinci videosuna. Sen de hoş geldin, sefalar getirdin. Hocam bugün bize neyden bahsedeceksin? Üçüncü gün birinci videoda tek çift sayılarla karşındayım ki çok belalı zalım. Yıllardır görüyoruz ama en çok da güvendiğimiz yer öğrenci tarafında. Ama nedense öğrenci kardeşlerim hep burada sorular kaçırıyor. Aman ha! Üçüncü gün itibariyle iki videoda tek ve çift sayılarını adeta canlı okuyalım, içinden geçelim. Çünkü Ösym bize her yıl buradan kesinlikle ama kesinlikle bir soru soruyor. Hem T Y T'de soruyor, hem M S Ü'de soruyor. Ya ileride gireceksin belki K P S S'de soruyor. D G S abi sormadığı yer yok. Tek çift sayıları her yerde soruyor. Sadece askeri lise bando sınavında sormuyor. Belki de onun dışındaki her yerde soruyor. Aman ha. O yüzden pür dikkat dinlemeni istiyorum. Umarım başta sağlığın saatin olmak üzere her şey yolundadır, her şey gönlünce gidiyordur. Ayrıca ufacık bir hatırlatma istiyorum. Kampın başlangıcındayken ücretsiz P D F'ler falan videonun altında var vesaire vesaire. O değil dostum, o değil. O değil. Hep o sorduğun sorular değil. Benim sana hatırlatmak istediğim şu. Eğer ki bir yola, yeni çıkacağın bir yola, yeni bir başlangıca nasıl başlarsan değerli kardeşim, o yolculuğun sonu senin için o kadar hayırlı, o kadar bereketli olur. Yani bu kampa ya ben bugün soru çözeyim yarın çözmeyeyim. Bugün ben videonun yarısını izleyeyim yarın öbür yarısını izleyeyim gibi başlarsan o, o yolculuğun sonundan pek bir fayda gelmez. Ama ve lakin düzgün bir şekilde videoları takip edip ardından dediğim soru bankalarından da sorularını tararsan eğer adeta T Y T matematiğin içinden geçer, A Y T matematiğin içinden geçmek için de zemin hazırlarsın. O yüzden çıktığın yola, gösterdiğin hedefe, yani yıl sonunda o göğsünü kabartarak ben bu okulu kazandım diyebilmek için, hayallerine ulaşabilmek için doğru ve düzenli bir şekilde ders çalışman gerekiyor değerli kardeşim. Aman ha, bunu kulağına küpe et, ileride lazım olacak dedik. Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim. Dedik hocam üçüncü gün birinci videoya tek ve çift sayılarla bir giriş yapalım. Diyoruz ya, hep öğrencinin banko gördüğü yer, ÖSYM'nin de banko sorduğu yer ama öğrencinin de en çok soru kaçırdığı yer. Aman diyeyim dikkat. Tek sayılara negatiften başlayarak gelelim. İkiye bölünemeyen sayılara biz ne diyoruz? Tek sayılar diyoruz. Kim abi o? Hemen gel şuradan. Eksi beş var. Kalem biraz ince lan öyle. Tövbe estağfurullah, kör mü olacağız? Eksi yedi, eksi beş, eksi üç, eksi bir, bir, üç, beş, yedi şeklinde giden çift sayıların öğretmenim. E, o da bir zahmet ikiye bölünen sayılar. Eksi taraftan gel. Eksi sekiz, eksi altı, eksi dört, Eksi iki, sıfır, iki, dört, altı, sekiz, bla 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 sonsuza kadar giden arkadaşlar. Şimdi altta öyle bir özellik vereceğiz ki bak iki satır dört sütundan oluşan. Lütfen senden rica ediyorum bunları ezberleme. İki tane küçük örnek tut kafanda, yerine koy, tak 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 göm geç. Bir tane örnekle başlayalım gel. Tek artı tek. Hemen kafandan iki tane tek sayı düşün. üç ve beş. Topla ne oldu kanka söyle ya, korkma. Aa sana çift sayı oldu. Bitti. Tekten tek çık diyor. beşten üç çık. Ne oldu kanka? iki. Nasıl bir sayı? Çift. Bitti. Tekle çifti topla diyor. Hemen dört üçü topla. Ne oldu? yedi. Nasıl bir sayı? Tek bir sayı. Tekten çift çık diyor. Hemen aklından bir tek tut. yedi, dört çık, üç. Ne oldu kankacığım? Tek. Aha da birinci satırın içinden geçtik. Bir altayım. Tekle tekin çarpımı. üç kere beş on beş. Nasıl bir sayı oldu cancağızım? Tek. Şimdi dikkat. Eğer ki bir çarpımda matematikte ifadede çarpma işleminde bir tane çift sayı olması sonucun daima çift sayı olmasını gerektirir. Yani tekle çiftin çarpımı ve çiftle tekin çarpımları daima çift olacak. Örnek dört kere üç veya üç kere dörtten ikisinin sonucu da ne geliyor cancağızım? on iki geliyor. Son olarak zaten Allah'ın emri peygamberin kavliyle çiftle çiftin çarpımı ne olacak cancağızım? Çift olacak. Bu iki satır dört sütunluk şu tabloyu asla ezberlemiyorsun. İki tane küçük kümeden örnekler seçiyorsun. Tek ve çift sayılardan tak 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 gömüp geçiyorsun. Bir özelliğimiz daha var. Bu da çok önemli. M bir sayma sayısı. Ne demek abi sayma sayısı? Birden başladım. Nereye kadar gidiyorum? Artı sonsuza. Aslında burada hangi belalı zalımı hariç bırakmak istemişiz? Sıfır hariç. Çünkü sıfırı biz biliyorsun öyle her yere sokmak istemiyoruz abi. Sıfır bizde matematikte dert oluyor abi. Dert, dert, dert. Sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı oluyor. Net bir şey yani bu. O yüzden <laughs> sıfırdan kurtulabildiğimiz kadar formül ve tanımlarda da kurtuluyoruz. E hocam sayma sayısı dedik. Tek sayıların bütün sayma sayı kuvvetleri ne olacak? Tek. Örnek verebilir misin? Evet öğretmenim. Bir tek kuvvetle verelim. Bir de çift kuvvette. üçün küpüsü kaç kankam? yirmi yedi. üçün dördüncü kuvveti kaç? seksen bir. Gördüğün gibi iki ifade tek oldu. Aynı şey çiftin sayma sayıları için de geçerli. Çiftin bütün sayma sayı kuvvetleri çift olacak. Örnek ver hocam. ikinin küpüsü ikinin dördüncü kuvvetinden ikinin küpüsü sekiz. iki üzeri dört on altı. Gördüğün gibi ikisi de ne oldu? Çift oldu. Hemen şunları boyayalım. Hop. Tekin ve çiftin sayma sayı kuvvetleri yine kendilerine, yani tek ise teke, çiftse çifte eşit oluyor. İndim aşağıya. Nereye?
Örnek kırk beşe bismi hocam o nasıl örnek ya, bismillah. İşte bak tam böyle pekiştireceğin örnek. Sorunun girişinde ne diyor benim güzel kardeşime? X bir tam sayı olmak üzere. Yani eksi sonsuzdan başla artı sonsuza kadar tam değerler ver bana. Yarım, pinçik, yamuk, yumuk değerler verme. Okey. beş x eksi dört ifadesi bir tek sayıymış. Tıt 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 tıt. Kaç tanesi daima tek sayıyı arıyoruz aşağıda. Şimdi şu dördü karşıya şutlasam gel kaçırma. beş x eşittir tek artı dörtten. Tek artı çiftten sağ taraf ne oldu? Tek. Yani beş çarpı x, beş x, beş çarpı x demek. Tek ise aha da bu katsayı tek. O zaman x Allah'ın emriyle ne olacak? Tek bir tam sayı olacak. Aman diyeyim dikkat bak. Soru seni kısıtladı. Tam sayısını diyor. Öyle gidip antin kuntin, rasyonel sayı, köklü sayı, efendime söyleyeyim doğal yok abi. Tam sayısın kardeşim diyor. Okey. X tek tam sayı olarak ne düşünebilirsin en küçük söyle lan. Bir düşün lan pozitif. Her yerde işini görür. bir koydun. bir artı üçten. Burası ne oldu kankacığım? Çift. Sen ne arıyorsun? Tek. Eksiği atalım. bir koydum. bir koydum. Ne geldi cevap? beş kere eksi dörtten eksi yirmi. Ne geldi hoca? Çift. Eksiği koydun. bir koydum hocam. iki kere bir, iki, altı ekledim. sekiz. Ne geldi kısaca? Çift. Tak bunu deledim. yedi kere bir, yedi, dört daha. Allah'ıma şükürler olsun bir tane tek geldi. Bu arkadaşa dikkat. X kare artı altı x artı dokuzu ileride çarpanlar ayırmada göstereceğiz. Hatta sıfırın sıfırın da matematik kampını izleyip geldiysen orada kesin göstermişimdir. Bu bir tam kare. X artı üçün neyi? Parantez karesi. biri yerine koyduğunda dördün karesinden on altı ne geldi? Çift. Eledim. Son olarak x üzeri x. bir üzeri bir artı beşten ne geldi sonuç? Çift. Hocam x'e bir verdin de böyle geldi. üç versen de gelir mi? Gel deneyelim. üçün küpü artı beşten yirmi yedi beş daha otuz iki yine ne geldi? Çift. Bunu deledik. Yani daima ama daima tek sayı olan kaç tane de öncülüm çıktı burada? Bir tane, o da yalnız dörtmüş. Vay be. Ne soruydu ama. Arkada biri mi bayıldı? Yok canım, daha yeni başladık, hemen nereye bayılıyor ya? Örnek kırk altıya dikkat. Bak kırk beşte adam sana ne dedi? Ben dedi abi tam sayıyım dedi. Altını çizdim dedi. Şimdi dikkat. X ile ilgili bir bilgi var mı sorunun girişinde? Yok. Aman diyeyim düşmeyeceksin. X üzeri beş artı bir sayısı ben sana diyor ki çift verdim kardeşim. Şu biri de karşıya yollarsan x üzeri beşte çift eksi birden ne geldi hocam cevabın tek. Yani ben x üzeri beşin sadece ne olduğunu biliyorum, tek. Hocam ben x'e de tek yapıştıramaz mıyım? Üstü sayma sayısı yapıştıramaz. Neden? X'in nasıl bir sayı olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorsun. Belki devirli ondalık sayı. Belki köklü. Bilemezsin abi. O yüzden yorum yapamazsın. Senin yorum yapacağın sadece kim? X üzeri beş. O yüzden birinci öncülde x küp olduğu için kafadan bunu eledim. Diğerlerini de on, otuz ve kırk beş olduğu için üstleri beşe göre düzenlemen lazım. Bir düzenleyelim. X üzeri beşin karesi artı beş oldu burası. Bu arkadaş x üzeri beşin altıncı kuvveti artı yedi. Bu arkadaşım da x üzeri beşin dokuzuncu kuvveti artı dört. Şimdi adım adım gidelim. X üzeri beş tekte. Tekin karesini alacağız. beş ekleyeceğiz. Tekin altıncı kuvvetini alacağız. beş ekleyeceğiz. Tekin dokuzuncu kuvvetini alıp dört ekleyeceğiz. Şimdi üst taraflar hep sayma sayısı olduğu için hatırla. Tekin bütün kuvvetleri tekti. beş de nasıl bir sayı? Tek. Tekle tekin toplamı ne oldu kanka? Çift. Süper. İkinci öncülde t üzeri altı. Tekin sayma sayıları hep neydi abi? Yine tekti. beş ile toplarsam tek tek daha ne oldu kankam? Çift. Son olarak tek artı çiftten burası ne geldi? Tek. Daima çift arıyorum. Aha da bu ikisi. Cevabım ne gelir o zaman? bir ve iki gelir. Aha da şöyle boyayalım kaçmasın. Bu kadar basit. Şurada boyayalım. Kimlerin olduğunu bilelim. Hemen yana gel. Gel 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 gel. Şimdi genelde videolarımızı böyle karışık bir yaş grubu izliyor. Tabii ki önce tabii biz Y K S, T Y T diyoruz ama K P S S'den izleyen değerli kardeşlerim de var. D G S'den izleyenler de var. Çünkü konular T Y T babında ÖSYM'nin sorduğu diğer sınavlar T Y T'ye göre bir tık daha rahat. Özellikle K P S S, D G S vesaire. Buradaki matematiği öğrenmeleri orada avantajlarına yarıyor. Şimdi bazen çok enteresan yorumlarda geliyor. Mesela bazen yorumlarda birbirini cevaplayanlar var. Mesela biri, biri şöyle kalmış. Lan nereden geldi lan bu? Şimdi dörtle çarptı demiş. Onu da yazmış. Demiş ki şu şu saniye dört nereden geldi teacher? Hemen genç bir kardeşim ya da tam tersi de oluyor. Genç bir kardeşim yazmış mesela. Japon balığı gibi kalmış lan oradan. Lan böldü şimdi de bu üçe. Niye böldü oğlum o bıyıklı falan demiş kafasında. Hemen oradan pat yardım gelmiş. Abi bu yorumlarda bu, bu olayı çok beğeniyorum. Yani hiç bana cevap vermeye fırsat kalmadan kendi arasında orada öğrenci dayanışması dediğimiz o birlik beraberlik, Allah'ıma şükürler olsun. Tak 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 hemen birbirine cevap veriyorsun. Tabii ben elimden geldiğini yorumlara, mesajlara yetişmeye çalışıyorum ama malum hem içerik üretiyoruz hem soru yazıyoruz hem buranın dışında diğer e, yaptığımız işlerimiz var, derslerimiz var vesaire vesaire. Ama öyle mesajını görmüyorsam da bazen oluyor öyle hatalarımız. Affola, onu da söyleyeyim. Yoksa öyle bilerek cevap vermesi falan ben asla olmaz. Beni tanıyanlar iyi bilirler. Geldim örnek kırk yedi hocam. Romantik konuşmalara girme ya. Dur üçüncü günden. A B C pozitif tam sayılar. Eksi sonsuz artı sonsuz arasında bana tam değerler ver diyor. Param pinçik değerler verme. Okey.
Hemen ben şu dördü karşıya saldım. yedi B artı C artı üç eşittir dört çarpı A. A ne olursa olsun eşitliğin sağında bir tane çift olduğu için sonuç ne olacak abi? Çift. Güzel. Hemen bu üçü de karşıya yollasam ne kalacak geriye? yedi B artı C dört A eksi üçten bura çiftti. Tek çıkarsak çiftten tek çık. Sonuç ne geldi? Tek. Kaçırma. yedi çarpı B artı C'nin katsayısı zaten yok. Sonuç neymiş hocam? Tekmiş. Şimdi ben şu son bulduğum eşitlikte yorumlar yapabilirim. A ile ilgili baş katsayısı çift olduğu için oraya komple çift yapıştırdık ama A'ya biz burada ne deriz? Yanar döner deriz abi. A her şey olabilir. A sonuçta tek de olsa buranın sonucu yine çift olacak. Çift olsa çift olacak. O yüzden daima sorularında A'ya böyle bir durumda yorum yapamazsın. B ve C'ye de baş katsayılarına göre yorum yapacağım. Sonucun ne olduğunu biliyorum, tek. E toplam durumunda sonuç tek çıkıyorsa iki durum vardır. Biri tek, biri çift. Biri çift, biri tek. Katsayılarda tek zaten. Bak C'nin de gizli katsayısı bir. O zaman burada B tek iken C kardeşim ne olabilir? Çift olabilir. Ya da tam tersi B kardeşimiz çiftken C ne olabilir? Tek olabilir. İkisi de aynı anda tek veya çift olamaz. dört ve üçü de elersen cevabım yalnızca ama yalnızca ne olacak kankalarım? iki olacak. Bak aman ha, yorumlara dikkat. Adım adım, tane tane, acele etmiyorsun. Hızlanacağın zamanlar da gelecek, aman diyeyim. Sakin bir şekilde izliyorsun. Geldim örnek kırk sekize. Ne demiş? X, Y birer doğal sayı. Neredeyim abi ben? Yaz hemen. Sıfırdan başladım, tak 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 tak. Artı sonsuza kadar gidiyorum. Okey öğretmenim. X artı dördün küpüsü bir tek sayı ise, üstteki sayma sayısı ise x artı dördün ne olduğunu bilebilirim ben buradan içerinin tek. E hocam, e dört ne hocam buradaki dört? Bu söyle bakayım. Çift. Karşıya atarsam x buradan Allah'ın emri peygamberin kavline geldi? Tek geldi. X'i bulduk abi. Geçmiş olsun. Bir alta indim. Y üzeri altı çift. Yahu bu doğal sayı. Tamam. Üstlerde sayma sayısıysa o zaman y buradan direkt ne yapıştırabilirsin? Çift yapıştırabilirsin. İşte x ve y'yi bulduysan artık hangileri tek sayıdır sorusuna cevabımı verebilirim. Vereyim hocam. X yerine ne yazıyorum? Tek. Y yerine ne yazıyorum? Çift. Bir de burada ne var? iki. Çiftle çifti topladım. Çift. Tek ekledim. Aha da çiçek gibi tek geldi. Artıyı çakıp. Bir alta indim. dört artı tek artı tek çarpı çift. I am sorry. Çiftle teki çarptım. Çift. dört ekledim. Maalesef istediğim gelmedi. Tık.
Bir alta indim. X neydi hocam? Tek. Tekin karesi. Y neydi hocam? Çiftin altıncı kuvveti. Tekin bütün kuvvetleri tek. Çiftin bütün sayma sayıları çift. E toplarsam burası da ne geldi? Tek. Hangileri tek sayı diyor? Cevabımız ne gelecek güzel kardeşlerim? bir ve üç gelecek. Arkada biri düştüm dedi biri. Lan yok hemen de şimdi ne oldu sanki üç tane soru çözdük ha. Gel. Bak özellikle Ösym tarzı soruları da aralara pekiştirdim. Çözerken hatta çıkmış sorularda baktığın zaman aa M F A bunları çözmüştü. Matematiği fısıldayan adam bunları çözmüştü diyeceksin. A, B, C birer tam sayı olmak üzere A artı B, A artı C ifadelerden birinin tek, birinin çift sayı olduğu biliniyor. A tam sayısı çift sayı olduğuna göre bak şimdi. Yukarıda biri tek biri çift demiş ama A'ya da çifti koy demiş abi. Şimdi ben A'nın ne olduğunu biliyorum abi, çift. Şimdi bak A artı B var. A artı C var. Tamam. Şimdi kaçırmanı istemiyorum. Ne biliyoruz kesinlikle? Bunun çift olduğunu biliyoruz. Güzel. Şuradan bir Nescafe molası vereceğim. Boğazım gitti lan. Öyle diye bir ses mes gelmiyor değil mi lan kamera, şey, mikrofona? Herhalde gelmiyordur. Editle çok dikkat edemiyorum da edeyim bir bakayım bakayım. Bir ses geliyor mu? Neydi o? Bir dizi vardı, hatırlar mısın? Ee, Ulvi. He, havalimanına hava almaya giden Ulvi. Ulvi miydi lan adamın ismi lan? Diziyi hatırladım da adamın ismi Ulvi miydi lan? Öbürü Cevahir'di, öbürü neydi lan? Lan unuttum ama hatırladın değil mi o ismini? Havalimanına hava almaya giden. Doğru. Gel şimdi. <laughs> Abi çok iyi espri yalnız oldu bence. A artı B, A artı C. Biri tek biri çift. Fark eder mi? Nasıl fark eder mi? Yahu bu tek olsun. Tamam. E bu da çift olsun. Bu durumda B'nin ne olması lazım? Tek. Diğer durumda C'nin ne olması lazım? Çift. Peki bir dur. Bu çift bu tek olsa. Bu, bu çift bu tek olsa. Bu sefer B çift C tek olacak. Yani şuraya bir tablo yapıyorum. Bak A, B, C. A, B, C. Hemen. A dediğim hep ne abi? A dediğim sabahtan beri. Sabaha kadar çift. B tekken C çift. B çiftken C tek. Bu kadar. Bitti. Sorunun boynu kırıldı. Kesinlikle çift sayıyı arıyorum. Okey. Dikkat. B çarpı C. Tekle çiftle çiftle teki çarpsan. Sonuç daima ama daima ne olur cancağızım? Çift. Artıyı çak. Bir altı indim. A nasıl bir sayıydı? Söyle söyle. Çift. Çifte bir ekledim tek. Tamam. C ile çarpacağım. C çift de olabiliyor. Tek de olabiliyor. Eğer buraya teki yapıştırırsam sonuç ne olur otomatikman? Tek. Kesinlikle dediği için bir tane uymayan bile buluyorsan doğru yoldasın. Ele. A eksi B eksi C. Tövbe tövbe tövbe. Şimdi ben burada ne biliyorum? A'nın kesinlikle çift olduğunu biliyorum. Eksi.
Parantez alayım şurayı. B artı C. Yahu bunların toplamı tekle çiftin, çiftle tekin toplamı hep ne olacak? Tek. Çiftten tek çıkarsa sonuç ne olur? Tek. Ele cevabımız ne gelecek sadece? Yalnız bir gelecek. Aman aman diyeyim dikkat. Şöyle bir uzaklaş. Şöyle bir uzaklaş. Rönesans tablosuna bir bakalım. Aman Allah'ım ya. Cincik gibi doldurduk. Gel. Hemen şu üçlüyü de gömeceğiz. Kaçacağız. Biliyorsun çok fazla uzun videolar çekmeyi sevmiyorum. Dikkatine dağılmasını istemiyorum. O yüzden elimden geldiğince böyle mini mini tutuyorum başlarda. İlerleyen zamanlarda gelecek. Öyle kırk beş elli dakikalık videolar bizde de var ama öyle altı saat yedi saat video falan bekleme benden. Ya da bir saatin üstünde video çok çok nadir gelir. Ama başlarda çok bunaltmak istemiyorum. Hafif tempoyla, ne dedik, slogan neydi abi? Küçük adımlarla büyük sonuca. Büyük finale gideceğiz. O yüzden çok başta seni yormak istemediğim için böyle minik minik başlıyorum. Ama ilerleyen konularda, özellikle problemlerde, fonksiyonlarda kırk beş elli dakikalık videolarda gelecek. Şimdi onları da kendine hazırla. Örnek ellide hocam gel. X, Y birer tam sayı. X artı üç Y. Bak tam yine ÖSYM'in çıkmış sorularının benzerlerinden bir soru. Aman diyeyim dikkat. Şöyle bir yıldızı çakalım. Üstteki soru da gel. O da yıldızı hak ediyordu. Bu iki soru yıldızlı abi. Hatta kırk sekize de yıldız çakabiliriz. Bu sorulara dikkat et. X, Y birer tam sayı olmak üzere X artı üç Y, iki X artı beş Y, üç X artı Y sayılarından ikisinin tek, birinin çift sayı olduğu biliniyor. Şimdi yazalım şuraya. X artı üç Y, iki X artı beş Y, üç X artı Y. Hatta şöyle birazcık aralık yapalım. Şimdi değerler yazacağız. Şimdi ne diyor bana? İkisinin tek olduğunu biliyorum. Tamam hocam. Şimdi kaçırmanı istemiyorum. Şurada bir iki x'im var. Onu kafaya kestirdim. Buna ben eğer gidip sonucuna çift dersem, buna çift dersem, otomatikman y'yi ne almam lazım burada? Çift. iki x zaten çift. Sonu çift gelir. Peki y'yi burada çift aldım. Y'yi burada çift aldım. Kaçırmanı istemiyorum. Çiftle tekin çarpımı, çiftle tekin çarpımı yukarısı için konuşuyorum. Şurası ne etti? Çift. X'e burada ne vermem lazım? Tek. Çünkü iki tanesinin tek olduğunu söylemişti bana. X'i de burada tek versem tekle tekin çarpımı tek. Çiftle ekledin tek. Vallahi nokta atışla sonucu buldum. Yani benim X kardeşim tek, Y kardeşim neymiş? Çiftmiş. Şans abi. Bazen de bulamıyorsun. Denemen lazım. Ama şu anda bak iki tek bir çift kuralını sağlamış olduk. Peki hocam diğerini versem oluyor mu? Ver abi, olmuyordur. Hiç, hiç yorma kendini yani. İki tek bir çift yakaladın mı devam et. Geldim. Çift sayı arıyorum. Abi hemen yanlarına yazalım. Gel şunların yanına yazıyorum. Bu arkadaş tek artı çiftten sonuç tek. Ben ne aradım? Çift. Cırt.
Şu arkadaş iki çarpı x'im tek, y çift. Allah'ın emri çift artı çak. E hocam bunlardan biri tek biri çiftse zaten çarpımın sonucu ne olur daima? Çift olur. Cevabımız ne gelecek canlarım? iki ve üç gelecek. Bak dikkat et. Bu sorular bak önemli. Denemelerde falan hep karşına gelecek. ÖSYM'de de gelecek. Kaçamıyorsun ve kaçmanı da istemiyorum zaten. Tek ve çift sayılar bizim için bonus. Cebe koyalım abi. T Y T'de bir net bir nettir. Kurban olayım. Kaç bin lira edersin? Aman. Oldu değil mi bu soru? Arka taraf iyiyiz değil mi? Güzel. Oldu dedi. Oldu dedi. Güzel. Geldim. Geldim. Örnek elli bire. iki ve üç hazneli. Al sana bir yıldız sorusu daha. Yıldızlar üst üste geliyor abi. Yıldızlar geçidi. iki ve üç hazneli prizlerin üretildiği fabrikada belirli bir günde A tane iki hazneli, B tane üç hazneli priz üretilmiş. Üretilen bu prizlerin toplam C adet kapak kullanılmıştır. Yani ben iki tane A ta, ikililerden A tane, I am sorry, üçlülerden B tane, her birine bir kapak kullansam toplamda C adet kapak kullanmışım. Aha sana denklem. Şimdi kaçırma. Bu eşitlikte burası A ne olursa olsun her zaman soruyor bir de dikkat. iki A ifadesi çift bir ifade. Tamam. Şimdi B'ye göre C şekillenecek. Çiftle üç çarpı B'yi toplayacağım, C olacak. Kaçırma. Birinci öncüle bakıyorum. B çiftse e, üç kere çift çift. Çift ekledim. E, bunun sonucu ne olur? Çift. Bu kesinlikle doğru. C tek sayıysa C tek sayısı A tek sayıdır. Ne mana? De ne istiyorsan yani buna gittin tek verdin ne mana? Alakası yok. A B C toplamı çifttir diyor. Şimdi düşünüyorum. Normalde ben buraya tek versem bu da tek olacak. iki A ifadesi daima neydi hocam? Çiftti. Peki A'nın da burada kendi başına tek olma özelliği var mı? Var. Bir de bakalım. A tek dedin. B'ye gidip çift dedin. C'ye gidip çift dedin. E topladın. Ne geldi sonuç? Cırt diye Ayşe teyze tek. O zaman cevabımız şöyle dur. Sınavlardaki gibi yazalım. Cevabımız yalnız ne olacak canlarım? bir olacak. Yıldızlar geçidinde bir soruyu daha kaydırdık. Geldik bu videonun son sorusuna. Üçüncü gün birinci video tek çift sayıların son sorusuna geldik. Aman aman ha yoruldu, yorulmadın ya, ben inanıyorum sana. İkinci videoda bomba gibi gel. X, Y tam sayı olmak üzere altı x artı y eşittir altmış bir. Hangileri daima doğrudur? Şimdi böyle bir denklemi gördün, tam sayılar verdiysen ne gelecek? Dipont. Böyle bilim adamını hatırlayacaksın. Tamam, hatırladım hocam. Peki ben altı x artı y eşittir altmış birde sağlayan bir değeri görebiliyorum. Buna bir, buna on verebilirim. Doğru mu? Doğru.
Şimdi bunun değeri bir azalacak. Bunun değeri on artacak. dokuza dokuzu bakın yiyecek mi bakalım deneyelim. dokuza altı artırdım yedi. elli dört. yedi daha altmış bir oldu. Bunu bir azalttım. Bunu altı artırdım ne etti? on üç. Bakalım kırk sekiz on üç daha vallahi sağlıyor. Şöyle bir yana yazalım bir de bunu. Şimdi bayağı bir değerler yazacağız gibi duruyor. Burası yedi olacak. Allah kalem kapalıymış. Burası yedi oldu. altı oldu. Böyle böyle gidecek mi? Gidecek. Gel. beş oldu. dört oldu. üç oldu. Tam sayı iki oldu. bir oldu. Hayda. Şimdi bak. Normalde burası da kaç kaç artacaktı? altı altı. Artalım. on dokuz, yirmi beş, otuz bir, otuz yedi, işte efendime söyleyeyim kırk üç, kırk dokuz, elli beşe kadar geldi. Bir dikkat. Dikkatli dinlemeni istiyorum burayı. Ne oldu hocam? Neye dikkat edeceğim? Bak. Bir kere üçüncü öncül tuzak. Neden? on bir tane x y ikilisi vardır. Yahu bu ne? Tam sayı. Lan ben eksi değerler veremez miyim? Gider buna sıfır veririm. E bu ne olur mesela? altmış bir olur. Kaç değer etti şu anda? on bir. E buna eksi bir veririm. Eksi bir veririm. Bunu altı artır. altmış yedi yine sağlar. Sağlar. O zaman on bir tane değer vardır. Cırrak diye altına yapar. Peki daima doğru yazıyoruz. Kaçırma. Y tektir diyor. Y'nin değerlerine bir bakar mısın? Yukarıdan aşağı doğru bak. Hatta uzattım dolayı. Tek, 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 diş, diş, tek, tek, tek abi tek. Tek oğlu tek. E bu doğru. X çift mi? Bakıyorum on, dokuz, sekiz, yedi diye gidiyor. Bir tek bir çift, bir tek bir çift. Gitmiyor. O zaman cevabımız daima doğru da ne gelecek? Yalnız şu A'yı kapatalım. Hocam A'yı yanlış yazdınız falan diye bağırırsın. Yalnız bir gelecek. Şöyle bir Rönesans tablomuza bakalım. Üçüncü gün birinci videoyu şöyle ne yaptık abi? Adeta içinden geçtik. Böylelikle yetmiş beş günde T Y T Matematik kampımızın üçüncü gün birinci videosunun tek çift sayılar birin sonuna geldik değerli kardeşim. Acele etmiyorsun. İkinci videoyu izledikten sonra yine hangi kaynaklardan soru çözmeni gerektiğini söyleyeceğim. O zamana kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.